Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi bir günlerden Perşembe, saatlerimiz on dört sıfır dördü gösteriyor. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar gündüz yarışları biliyorsunuz Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak yedi koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz az evvel, e, oldu. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk bir program var. Ben İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın yükselmesinde sizlerin de pay sahibi, sizlerin de katkı sahibi olmasını önemli rica ediyorum. Bunu sizlerden emeklerimin karşılığında istiyorum sevgili yarışseverler. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben İzmir at yarışları analizime geçiyorum. Sevgili yarışseverler, İzmir'de sekiz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı programın üçüncü koşusu üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla start alacak. Burada özellikle beğenimi kazanan bir safkan var. Demir Yelen'in tayı Sayın Alp Evcimen'e ait iki numaralı Wild Bill ekürü safkanlardan iki numaralı Wild Bill bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak olması bu safkanı birinci şanslı isim yapmaya itti. Bu safkanı Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız tanıyor. Daha önce güzel bir birincilik elde etmişti. Maiden'den çıkarken bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Aynı zamanda iki numaralı Wild Bill, üç numaralı Logic Girl isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor. Yine bir numaralı Billy Kid beğenimi kazanan bir başka safkan oldu. Lionheart temsilcisi bugün ikinci şans vereceğim isim olacak.
Yine altı numaralı Masal Perisi. Bu safkanda bir Come On Grants torunu, anne tarafından baba tarafından da Kaneko'nun kanını taşıyor. Son güzel ikinciliğinle yine dikkatleri üzerine çeken isimdi. Son yarışında e, Akın Sözen İdaresi'nde şartlı üç yarışta güzel bir ikincilik elde etmişti. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine galoplarını beğendiğim bir isim var. yedi numaralı Atlas Gülü. Aftermarket'in tayı Muhammed Miri Bilgin İdaresi'nde özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Ve son isim olarak da sekiz numaralı Buena Suerte isimli safkanı öneririm. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışında öncelikli şanslı safkanım Fosfor'un tayı altı numaralı Nal Döken Bey'i. Arkadaşlar altı numaralı Nal Döken Bey'i galoplarında gerçekten çok güzel işler yapmış. Çok güzel işlere imza atmış. Bu safkanın bir kardeşi var koşan Nal Döken Bey'i. O safkan da Kadir Tokaçoğlu idaresinde dört yarış koşmuş ve son üç yarışını kazanmasını bilmiş. Bugün bu safkanda Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız biniyor. Yine Sayın Mehmet Arıcı'ya ait ekürüler bugün bu yarışı kazanabilir. Tercihen banko olarak da tercihlenebilecek bir isimdir. Altı numaralı Nal Döken Bey'i. Safkanların ilk defa start alması, startta kalma durumu olabilir, yol bulamama, ürkme durumu olabilir. O yüzden burada altı numaralı Nal Döken Bey'in kötü koşması durumunda iki numaralı Ateş Muhafızı yine beğenimi kazanan bir isim oldu. Gerek pedigrisiyle gerek çalışmalarıyla yine ön plana çıkan isimlerden bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde ikinci şans vereceğim isim olacak. Bir numaralı Aldebaran yine Göktuna temsilcisi Mustafa Çiçek İdaresi'nde şanslı görünen isimlerden ve dört numaralı Boran Kırcenk. Evet arkadaşlar, Boran Kırcenk isimli safkan da bugün Gökhan Gökçe İdaresi'nde bu koşuda sürpriz uğraşısı verecek isimdir. Ve altılı Ganyan üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on altı dişlere mahsus yarış bana göre günün en zor koşusu arkadaşlar. Tabii ki ilk iki safkanımı söyleyeceğim ama burası ilk iki hatta ilk üç safkan dışına çıkarsa çok karışır gibi görünüyor. Öncelikli şanslı ismim sekiz numaralı Keep On Dreaming. Son iki koşusunda da sizlere ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim bu safkanı. Yine Nevzat Avcı idaresinde koşuyordu. Ben bugün yine sekiz numaralı Keep On Dreaming isimli safkanı ilk şanslı isim olarak vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim son güzel birinciliğinle yine form yakaladığını Bir forma girdiğini belli etti. yedi numaralı Ecrin Sultan da bir Aprova temsilcisi, bir Royal Abjar torunu arkadaşlar. Bugün aprantisi Erhan Aktuğ idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Heads Above, altı numaralı Jack Viatar, üç numaralı Victorina, beş numaralı Gio Laragaza ve bir numaralı Komşu şeklinde de bu koşuyu ben sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışına geçiyorum. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, Aprova temsilcisi Lomitas torunu bir safkan beş numaralı Rasko. Arkadaşlar beş numaralı Rasko koşmuş olduğu gruplara bakarsanız ardı ardına kısa vade sekiz, açık grup üç, yine kısa vade sekiz, açık grup üç ve son yarışı kısa vade dokuz. Son yarışı kısa vade dokuzu tam dört ay aradan sonra, hatta dört buçuk ay aradan sonra koştu. Sert grupta bir üçüncülük yaptı. O gün koştuğu atları bilirsiniz. No Negret koşuyordu arkadaşlar. No Negret de o gün bankomuzdu. İkinci gelen safkan bile Black Phantom. Yani dört ay aradan sonra yarış gördüğü koşu No Negret, Black Phantom ve Rasko'ydu arkadaşlar. O gün e, o gün için Gökhan Gökçe arkadaşımızın ben safkanı zorlamadığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, grubun sert olduğu bilincindeydi. Zaten bu safkan kendilerine ait, Sayın Tuncer Gökçe'ye ait ve bugün Gökhan Gökçe idaresinde start alacak beş numaralı Rasko'nun bugün şartlı beş yarışta bir yarış gördüğü yeterli duruma geldiğini düşünüyorum. Ben yarışsever arkadaşlarıma beş numaralı Rasko isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Tabii ki beş numaralı Rasko'ya güvenemeyen arkadaşlar olabilir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında altı numaralı Naldoken Bey'ini banko olarak tercihleyebilirsiniz. Bu benim görüşüm. Ben bu şekilde altılıyı kuracağım bugün. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı, yetmiş iki bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada da özellikle pedigrilere bakıyorum öncelikle. Özellikle anne kanatlı Kafkaslı olan safkanlar bu ara güzel koşmaya başladı. Bugün Halepli kızın tayı, yani e, Yürek Kaya'nın tayı sekiz numaralı Halepli Hanım. İşlerine baktım. İşlerinde en çok beğenim kazanan iki safkan oldu bu koşuda. Ön plana çıkan iki safkan sekiz numaralı Halepli Hanım'la dokuz numaralı Madiyan. Yani bunlar ekürü koşuyor zaten. O yüzden burada ekürlerin de ben çok büyük avantajlı olduğunu düşünüyorum. Zaten e, Sayın Elif Kaya'ya ait sekiz numaralı Halepli Hanım bugün yine kendi sahibi Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Diğer ekürüsüne de Usta Jokey Fuat Çakar binecek.
Bugün sekiz numaralı Halepli Hanım da bu koşuda öncelikli tercih edilmesi gereken isim. Yine on numaralı Taşovalı, özellikle kanattığını beğendiğim bir safkan. Anne tarafından Tulyat'ın kanını taşıyor. Baba tarafından da Hisar Bey temsilcisi. on numara Taşovalı da bugün Barış Kurdu idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Turbo Halid'in kızı. Hem Halid'in anne tarafından kanını taşıyan hem Turbo gibi bir şampiyonun kanını taşıyan bir numaralı Alaçatı Ağası isimli safkan da bugün benim burada tuttuğum üçüncü şanslı isimdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusu dört ve yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışına geçiyorum. Arkadaşlar bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak, ardı ardına vereceğim. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza sizleri de bekleriz sevgili yarışseverler. Yine ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Aynı zamanda küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek altılı Ganyan'ın son ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da üç numaralı Demir Bars özellikle ön plana çıkan bir safkan. Özellikle Mustafa Çiçek arkadaşımız safkanı çok iyi kontrol ediyor. Bugün nispeten uygun grupta start alan üç numara Demir Bars koşacağım derse bu grubu rahat bir şekilde geçebilecek güç ve kapasiteye, kaliteye sahip isimdir. Daha önce bu safkanı biliyoruz, başarılı yarışlarını izlemiştik. Açık grup üç dördüncülüğü vardı. Yine kısa vade yedi üçüncülüğü vardı. Yine handikap on yedi birinciliği, handikap yirmi bir üçüncülüğü olan bir safkan. Bugün bu grubu rahat geçebilir. Dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak veriyorum. Yine dört numaralı Kelemer, eli kulağında bir isim, kaliteli bir isim. Bugün İbrahim Ali Ketme'yi üzerinde gördüm. Biraz teşvik seven bir isim dört numaralı Kelemer. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Goben, bir türlü o birincilik çizgisini, foto finişi geçemese de kalite kalitedir diyorum. Özellikle anne kanatlı gelin kız arkadaşlar. Baba kanatlı zaten tartışmasız. Turbo olan bir numaralı Goben'i de üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum.
Bu üç safkan dışına çıkarsa yine uzun mesafelerde daha başarılı yarışlarını gördüğümüz iki numaralı Vanlı Maho bugün dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine sürpriz isimlerde beş numaralı Kızılhan ve sekiz numaralı Ünal Amca şeklinde değerlendireceğim. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Ufak altılılarda yine altılı ganyanın ilk ayağında iki numaralı Wild Bill, bir numaralı Billy Kid, altı numaralı Masal Perisi, yedi numaralı Atlas Gülü ve yedi, sekiz numaralı Buena Suerta, yani iki bir altı yedi sekiz olarak değerlendireceğim. Yine altılı ganyanın ikinci ayağında altı numaralı Nal Dökenli, evet arkadaşlar iki numaralı Ateş Muhafızı, bir numaralı Aldebaran ve dört numaralı Boran Kır Cenk isimli safkanları değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında sekiz yedi iki altı üç beş bir şeklinde değerlendireceğim. Altıgan dördüncü ayağında beş numaralı, evet arkadaşlar beş numaralı Rasko isimli safkanı Banko isim olarak tercihliyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ben sekiz numaralı Halepli Hanım, dokuz numaralı Madiyan Ekürüleri, yani sekiz numaralı Halepli Hanım isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Otomatikmen altılılar üçte birine düştü bu koşuda ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında üç numaralı Demir Bars, dört numaralı Kelemer, bir numaralı Goben, iki numaralı Vanlı Maho şeklinde değerlendiriyorum. Buradan da iki safkan çaldım. Altılılarda yaklaşık otuz otuz beş lira civarına düştü sevgili yarışseverler diyerek ben yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın ikinci koşusu dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört mücadelesi ile başlayacak. Ben burada yine yeterli duruma geldiğini düşündüğüm, bu rakiplerini bugün rahat geçmesini beklediğim altı numaralı Muammer Bey'i yarışsever arkadaşlarıma yedili plasenin ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve yedili plasemizin ikinci ayağı iki numaralı Wild Bill, bir numaralı Billy Kid, altı numaralı Masal Perisi, yine yedi numaralı Atlas Gülü galoplarını beğendiğim isimdi. Yedili plasemizin üçüncü ayağında altı numaralı Nal Dökenli, iki numaralı Ateş Muhafızı ikilisine yer vereceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında sekiz numaralı Keep On Dreaming, yedi numaralı Ecrin Sultan, iki numaralı Heads Above, altı numaralı Jack Viatar şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında beş numaralı Rasko isimli safkanı günün bankosu olarak değerlendiriyorum yine.
İkinci bankosu olarak değerlendiriyorum yedili plaselerde. Yedili plasemizin altıncı ayağında ben sekiz numaralı e, Halepli Hanım'ın burada ikilileri bozmayacağı kanaatindeyim. Ve yedili plasemizin son ayağında üç numaralı Demir Bars, dört numaralı Kelemer, bir numaralı Goben, yine iki numaralı Vanlı Moho ve beş numaralı Kızılhan şeklinde de bu koşuyu, hatta sekiz numaralı Ünal amcaya da yazalım arkadaşlar. Bu koşuyu da bu şekilde değerlendiriyorum. Yine misli altılı bugüne özel arkadaşlar. Gündüz altılısına vermiştim. Yine akşam altılısına da vereyim. Misli altılılarda ilk ayak iki numaralı Wild Bill, iki numaralı Billy Kid, altı numaralı Masal Perisi ve yedi numaralı Atlas Gülü şeklinde olacak. Altıgan ikinci ayağında altı numaralı Nal Dökenli ve iki numaralı Ateş Muhafızı şeklinde değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında sekiz numaralı Keep on Dreaming, yedi numaralı Ecrin Sultan, iki numaralı Heads Above ve altı numaralı Jack Viatar şeklinde değerlendireceğim. Dördüncü ayakta beş numaralı Rasko bankomuz olacak. Beşinci ayakta yine Ekürü Safkanlardan sekiz numaralı Halepli Hanım bir başka bankomuz olacak. Son ayakta da kapanış koşusunda üç numaralı Demir Bars, dört numaralı Kelemer ve bir numaralı Goben üçlüsüne yer vereceğim. Hatta iki numaralı Vanlı Maho'yu da burada değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili yarışseverler, ufak da olsa bu altılı misli olarak değerlendirilebilir. Hepinize sevdiklerinizle, ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Bugün bu kanalımıza, yani YouTube kanalımıza destek olun. Bir kişiye önerin arkadaşlar. Bunu önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.